Göremedim.
Abi hızlı helikopterimiz de var.
Çaldırmayın eli abi. Şov yapacağım. Gecenin son şovu.
Dur şu 556'ları alayım.
Helikopter geliyor.
Atıldı.
Helikopter helikopter üste doğru. Üste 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 üste, üste bak.
Yön. Tamam, sakin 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 ol.
Bak gittiğimiz yön. Gittiğimiz yön. Gittiğimiz yön. Çak.
Gördüm.
Abi iki kişi de aşağı iniyor. Aşağıdaki helikopter. Aşağıdaki aşağı. Aşağı.
Bana çek.
Aha aha aha. Bunda bak, bunda bak.
Our vehicle is smoking.
Atla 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 atla.
3 kişiyi baydım, bir helideki kaldı.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi! İn amına kodumun!
Oğlum bak sırf var ya üçüncü kişiyi de bayayım diye. Bayayım diye adamları baydım ha. Öldürmeyin, çekmeyin, kaldırmaya gidiyor. Beni kaldır.
Dur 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 dur. Saplayacağız. Kozmo sapla.
Dur ben kaldırmaya kafa atacağım. Üstü bıraktım ben.
At at bekle.
Öldürmeyin, öldürmeyin.
Tamam.
Öldürmeyin. Bir
Öldürme.
Tamam.
toplayın, canınızı manınızı toplayın. Canlı manını topla.
Nerede diğer ibneler? Ha buradalar.
Çatıda çatıda burada.
Marked a location. Marked a location.
Kapattın mı?
Attım.
Tamam dur. Emine koru. Ya abi.
Ha şimdi.
Ya. Kozmos.
Çatıdakini <laughs> zevk yapamadı ya. Zevk yapamadı. Bir tava atamadı.
Abi niye vuruyorsunuz ya?
Ben şeye vurdum abi. Kaldırmadakini vurdum ben.
Abi sonunculardı ya. Sonunculardı ya.
Ya ne yapayım abi şimdi?
Öyle tam o sonuncuydu ya.
Ya o sonuncularıydı işte. Kime sıkıyordu lan bu?
İki tane mi vardı?
Hadi hadi.
Ya dörtlüyü al çıkalım.
Daha 50 kişi var. O bak Barbarossalar burada. Yiğidim.
Tamam abi yürü. Ya 4 Georgopol'u mu önce dörtlü fişeğe mi? Bence Georgopol'u basalım, sonra dörtlü fişeğe basarız.
2 hours later.
İki ekip var burada.
Uçak da inmiş.
Aha tank.
Tank da var.
Tank var orada hadi Kozmos.
Tank var.
Aynen. Solda
Ben tamir kiti döneceğim.
Helikopter de var.
F-16 kaldırıyor.
Uçak da kaçıyor.
Uçağa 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 vurun.
Uçak da var. Ananı sikeyim.
Uçak kaçtı. Tamam tanka vur, tanka vur.
Their vehicle is smoking.
Tankı acil almanız lazım. Uçak mahvediliyor.
Kalk.
İndim ben.
Atla abi, atla atla atla.
Atla.
Allah'tan ipne
Müze temiz.
Başka.
bayamadı bizi. İçeride adam var. İçeride adam var.
Değil.
Bomba kıyafeti girsin. Bomba kıyafetler girsin.
Help!
Ben girerim.
İçeride adam var.
Ya.
İçeride adam var ya.
Thanks.
Of.
Oh.
İn.
Uçak
Uçak geldi.
İn.
uçak.
Ben size dedim abi.
Abi şu uçağı alalım abi.
Araba geldi. Araba da geliyor. Araba geldi. Adam da uçtu. Adam uçtu çatıya.
Ananı sikeyim, çatıya indi.
Watch out!
Çatıda.
Dur bekle, onu çatıdan indiriyorum. İçeri geçin. Hava saldırısı atıyorum.
Biz de ölürüz. Biz de ölürüz. İçeriden vurur.
Tamam içeri geçin abi. İçeri geçin işte.
Tamam.
Çatı gitti, çatı gitti.
Öldük amına koyayım.
Çatı baygın. Kim attı o hava saldırısını ya?
Yapacağın şey
Ben.
Ya oyunun içine ediyorsun be.
Çık dışarı.
Help!
Anası gibi arkada lan, arkada beni bitirecek lan, beni bitirecek lan, beni bitirecek lan, beni bitirecek lan.
Evet çekele işte. Bekle. Bekle geliyorum.
öyle
Canım.
Köşede.
çekerler.
Kozmos koş, Kozmos koş.
Bitti mi? Daha var mı adam? Ben koşuyorum.
Help!
Hayır.
Ya bak.
Bak içeri koşuyor, içeri koşuyor, içeri koşuyor. İçeri koşuyor. Abi Nihat şeye bak.
Abi biriniz oynasın.
Nihat amcanı çektirme. Amcanı çektirme.
Atmasan çatıdaki bak kaldırdı.
Bize bakın. Bize bakın.
Çatıdakini kaldırdı. Leşi gelmedi bana.
Kara köpek seni!
Aha. Dur.
Bu da baygın.
Dur. Ha, gidiyorum oraya.
Hayda.
Bak. Pardon, bir ilerisi. Yanlış işaretlemişim.
Abi soldayım ya hiç. Çok ters. Aa oradalar. Çatıda.
Bak görüyor
Burası karışacak, vaziyet alın!
musun?
3 kişi var. 4 kişi var.
İbne bak.
Hepsi çatıda.
<laughs> Dur dur tamam tamam tamam.
Amca tamir hazır ol amca.
Çap çap. Bak ben nereden biliyorum ibneleri?
Dur o kuatı bana bırakın. Aa nerede onlar?
Bir kişi daha var. Getir onu, getir getir, muamele yapacağız.
Ya abi niye öldürüyorsunuz? Ben anlamıyorum ya.
Hadi.
Watch out!
Baygınım. Of.
We are number one.
Oha.